İşte yeni tuzağım hazır. Miray Hanım'ın en sevdiği çiçekleri topladım ve kafesin içine koydum. Bakalım örümcek Arda onun annesini kaçırdığımda ne yapacak? Fakire ve Arda'ya benim elimden Miray'ı almak ne demekmiş göstereceğim. Miray benimdi. Ben onu çok seviyordum. Ben ona aşıktım. Neyse bakalım, bu çiçekler burada dursun. Ben de şurada bekleyeyim, Miray gelsin de içine girsin. Sonra da Miray'ı bir güzel tuzağıma düşüreyim bakalım. <laughs>
La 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 la. Oh be, bahçemde mis gibi çiçeklerim var, mis gibi. Gerçekten hepsi çok güzeller. Bütün çiçeklerim çok güzeller. Rengarenk bir sürü çiçeklerim var.
İşte orada Miray Hanım bahçesine çıktı. Çiçeklerine bakıyor. Bakalım benim getirdiğim çiçekleri de görecek mi?
Aa, o da ne? Orada terk edilmiş çiçekler var. Gideyim de bakayım bari. Allah Allah, kim bıraktı bunları ya? Allah Allah ya, kim bıraktı acaba? Acaba sahipsizler mi? Alsam mı acaba?
İşte yemi yuttu. Şu ağacın arkasından çıkmayayım da görmesin beni. Eğer görürse bir şeyler planladığımı anlar. Miray Hanım gerçekten çok zeki bir kadın. Ah benim üzümlü kekim. Keşke birlikte olabilseydik.
Allah Allah, kimsenin değil galiba. Girip bakayım bari, alayım şunları. Ay gerçekten çok güzeller. Aa olamaz, bu da ne? Kafesin kapısı kapandı. İnanmıyorum. Sıkıştım burada. Çiçekleri alacağım diye geldim. Kafesin içine sıkıştım. Kim yaptı bunu bana? Kim yaptı?
Ay Miray Hanım, telaşlanmayın. Ben yaptım. Kafesin anahtarları da bende. Sizi istediğim zaman çıkartabilirim yani.
Ya Ömer, manyak mısın? Niye böyle bir şey yaptın ya? Beni niye kafese koydun?
Miray Hanım, sizin örümcek Arda denilen oğlunuzdan bir türlü kurtulamıyorum. Sizi kullanarak ondan intikam almam lazım. Kanala abone olup bildirimleri açtın mı sen bakayım he? Açmadıysan kanala abone ol, bildirimleri aç, bir de videoya like at ona göre. Allah Allah ya, o kadar uğraşıyoruz ya. Sonunda ondan kurtulacağım. Hiç merak etmeyin, örümcek Arda'dan sonsuza dek kurtulacağız bu sefer. Çok iyi bir plan yaptım.
Ömer Bey saçmalamayın. Örümcek Arda benim oğlum. Allah Allah. Niye kurtuluyoruz ondan? Ben onu seviyorum. Çocuğum o benim. Arda imdat, yardım et.
Hiç merak etmeyin Miray Hanım, bizim aramıza kimse girmeyecek. O fakir de Arda da bizim aramıza giremeyecek. Biz birlikte olacağız. Onlardan bir intikamımı alayım, kurtulacağım onlardan. Sonra da sizinle sonsuza dek birlikte olacağız.
O da ne? Şuna bakın. Annem benden yardım istiyor. Örümcek adam güçlerime ihtiyacı var galiba. Yine o üvey baba ona bir şeyler yapmış olmalı. Ondan bir an önce kurtulmamız lazım arkadaşlar ya. Şimdi gideceğim ve benzeteceğim onu. Görür o.
Evet Miray Hanım ha? Aa, sen nereden çıktın lan?
Hop, ne oluyor burada? Örümcek adamım ben. Unuttun mu? Annemin ne işi var kafeste he? Söyle bana, Söyle.
Annen kafeste, eğer onu geri istiyorsan beni alt etmen lazım. Gördüğün gibi anahtarlar benim elimde.
Oğlum bak seni kaç kere dövdüm, bir daha mı döveyim? Her gün benden düzenli dayak yiyorsun zaten.
Bak bak sen şu velede bak, iyice havalara girmiş. Seni sopayla dövdüğüm günleri ne çabuk unuttun Arda.
Ya kes lan sesini. Oğlum bak çok pis döverim seni. Çabuk çıkart annemi. Çabuk dedim sana.
Al anahtarları da kendin çıkart kolaysa.
Tamam lan, geliyorum almaya. Döveceğim ben yalnız seni.
Ay Arda oğlum kurtar beni. Al şundan anahtarları. Manyak bu adam, kafayı yemiş. Resmen beni buraya hapsetti ya. Allah Allah.
Nom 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 nom
Lan adam anahtarları yiyor. Aa!
Aa, adam anahtarları yiyor. Olamaz.
Oğlum dursana, manyak mısın? Yeme anahtarları. Bak karnında kurt çıkar kurt. Sakın yeme.
nom nom nom. Çıkarsa çıksın Miray Hanım için ben çiğ tavuk bile yerim.
Çiğ tavuk mu? Ey, ne iğrenç adamsın sen ya.
Ay cidden sen ne pis adamsın ya. Ey,
<laughs> Yedim anahtarları. Çıkart çıkartabiliyorsan şimdi Miray'ı. Asla benim elimden alamazsın anahtarları. Ne yapacaksın? Karnımın içine mi gireceksin? He? Mideme mi gireceksin?
Aa, bunu hiç düşünememiştim. Tabii ya, midene gireceğim. Çok mantıklı.
Ne? Mideme mi gireceksin? Kafayı mı yedin evladım sen?
Tabii ya, midene girerse alabilir.
Ulan manyak velet. Karnıma girmeye çalışıyor. Kaçıyorum ben buradan. Hadi bay bay.
Lan adam sen kaçma lan. Gel lan buraya, gel lan. Korkak herife bak ya. Kaçtı gitti. Korktu benden.
Ay inanmıyorum ya, anahtarları yedi kaçtı adam. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Anneciğim sen hiç merak etme. Seni ben bir şekilde buradan kurtaracağım.
Ay nasıl kurtaracaksın evladım, görmüyor musun? Kalın kalın demirler, bunları kıramazsın ki. Kilidi de yuttu adam. Üstüne bir de kaçtı, midesinden de alamayız, ne yapacağız?
Sen hiç merak etme anne. Ben o adamı bulacağım. O midesinden o anahtarı alacağım. Seni kurtaracağım. Sen o zamana kadar burada çiçeklerinle beraber uslu uslu otur, tamam mı?
Ay başka ne yapacağım oğlum, zaten kafesin içindeyim. Allah Allah, ne yapayım kafesin içinde, cirit mi atayım?
Doğru dedin anne. Zaten bir şey yapamazsın. <laughs>
Ay komik mi evladım ya, kafese sıkışmışım ben, hala gülüyorsun.
Pardon anne, pardon. Biraz komiğime gitti.
Ey Allah'ım yarabbim, çocuğa bak ya, Allah Allah.
<laughs> Neyse anneciğim, ben gideyim de Hüsamettin'i bulayım. O bana yardım eder şimdi.
Ay evet evet, o sana yardım eder, git evladım git.
Hüsamettin, Hüsamettin kanki acil yardıma ihtiyacım var. Hey Allah'ım oğlum, görmüyor musun, çizgi film izliyorum ya. Hem de baksana en sevdiğimiz çizgi filmi izliyorum. Gel beraber izleyelim. Oo, dans eden adamları mı izliyorsun? En sevdiğim. Hadi izleyelim, boş ver. Sen ne söyleyecektin? Boş ver oğlum benim ne söyleyeceğimi. Onu sonra hallederiz zaten.
Ne olacak? Şimdi bunu izleyelim. İyi madem izleyelim bunu. Allah Allah. Vallahi çok güzel çizgi film ya.
A few moments later.
Kanka bitti çizgi film. Ne söyleyecektin sen bana? O kadar acil gelmiştin. He, üvey babamız var ya, üvey babamız. Miray'ı yani annemizi tuzağa düşürdü. Kafeste kaldı yani o. Onu kurtarmamız lazım. Kardeşim bu kadar acil bir durum varken sen beni oturtup çizgi filmi izlettin. Ne yaptın sen? Annem kaç saattir orada bekliyor bizi. Ne olacak oğlum ya? 2 dakika çizgi film izledik. Allah Allah. Arda 3 saat oldu. 3 saat. Ne olacak oğlum? Gider kurtarırız şimdi. Allah Allah ya. Bir çizgi film izletmedi. Hadi yürü oğlum, gitmemiz lazım acilen. Allah Allah. Hadi koş.
<laughs> İşte ormanın ortasına geldim. Beni burada asla bulamazlar. Beni burada kimse bulamayacak. Kimse, kimse burada olduğumu tahmin bile edemez.
Hay Allah Arda, acaba nerede bu üvey baba ya? Onu bulmamız lazım acilen. Acaba nerede? Bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Ne olur yorumlara yazın. Onu hemen bulmamız lazım. Çok geciktik zaten. Çizgi film izledik. Evet arkadaşlar ya, bu Arda yüzünden geç kaldık zaten. Hemen onun yerini bulmamız lazım. Ne olur yorumlara yazarak bize yardımcı olun. Ne olur. Ben olsam nereye saklanırdım? Kesin ormana gitmiştir ya. Hadi ormana gidelim. Aynen aynen. Sıkı dur. Bak şimdi seni ışınlıyorum. Gidiyoruz ormana. Hadi 1, 2, 3. Ha, işte geldik. Adamsın lan. Adamsın. İşte burada. Aynen çok iyi tahmin ettin. Tam burada saklanıyormuş.
Lan lan pis veletler, nasıl buldunuz beni? İn misiniz, cin misiniz lan siz, nasıl ışınlandınız?
Benim sihirli güçlerim var. Unuttun mu dangalak? Ayrıca saklanacak başka yer mi bulamadın? Gelmişsin ormana. İlk tahmin ettiğimiz yer zaten burası oldu. <laughs>
Hay Allah, cidden mi ya? Allah Allah ya, keşke başka yere saklansaydım. Tüh.
Şimdi sıkı dur, midene gireceğiz.
Lan lan girmeyin mideme. Mide benim midem, giremezsiniz, izin vermiyorum. Kaybolun buradan.
Hadi lan oradan, giriyoruz.
Hayır giremezsiniz, gidin buradan, gidin dedim.
Arda küçültüyorum seni, hadi bakalım gir. Tamam dur, şimdi şunu önce bir yere yatıralım.
Hayır olamaz, git buradan. Aa, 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 dövdü beni yine zibidi.
Hadi kardeşim küçült beni, giriyorum. Tamamdır, helal olsun. Hop. Heh, girdi. Şimdi çıkar herhalde. Hoppa, geldim kardeşim geldim. Hadi büyüt beni. Tamam kardeşim büyütüyorum. Sıkı dayan. Adamsın Hüso. Hadi gidelim annemizi kurtaralım. Hüso mu? O ne oğlum öyle? Ey çok çirkin lakap taktın.
Evet gerçekten çok iğrençti. Ey, annenizi de kurtarmayın lan.
Ya sen bir sus artık ya. Allah Allah, her şeye burnunu sokuyorsun ya. Allah Allah ya, hadi gidelim. Anneciğim, anneciğim bak geldik. Seni kurtarmaya geldik. Adamın midesine girip anahtarı aldım bak.
Ay aferin oğlum
Be canım oğlum, paşam benim, hadi çıkart artık beni buradan, çok sıkıldım. Kaç saattir neredesiniz siz ya?
Anne bu arada oturttu beni. Çizgi film izletti ya. Lan oğlum sussana. Allah Allah ya. Hemen ispiyonluyorsun sen de.
Ne? Beni burada bırakıp çizgi film mi izlemeye gittin? Göstereceğim ben sana buradan çıkınca, göstereceğim.
Allah Allah ya. Anne seni kafesten kurtarıyoruz yine beğenmiyorsun. Ne bu ya? Aa!
İyi, çıkart beni buradan hadi, çıkart, yeter artık ya, Allah Allah.
Tamam be tamam, açıyorum kapıyı. Allah Allah.